Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım keyifli, güzel bir hafta sonu geçiyordur sizler için. Bir klasik olarak artık hafta sonu istek hisse analiz videosu ile sizlerleyim. Ee, kapanış videosunun altına attığınız yorumlardan ve Telegram'da yaptığım anketten çıkan sonuçları birleştirip on beş tane hisse seçtim. Bunlar e, genellikle en çok tercih edilen hisseler. Mutlaka e, alamadıklarım olmuştur. Hepsini almam mümkün değil, takdir edersiniz ki. E, bu on beş hisseyle bugün güzel bir video çekeceğimizi düşünüyorum. E, onun öncesinde e, izliyorsanız şu an birkaç saniye ara verip kanala abone olursanız çok sevinirim. E, beni Twitter ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. E, mesaj ve mail e, birikti, birikti biraz. E, hepsine bugün dönüş yapacağım. E, yani hepsini gördüm, merak etmeyin. Bugün hepsine dönüş yapacağım. Eğitimler için veya finansal danışmanlık hizmeti için yine bana mesaj veya mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Hepsinin adresi aşağıda yazıyor. Mail adresim de edantes kripto et gmail nokta com. Onu da belirttikten sonra şişe camla hemen başlayayım. Zaten nispeten kısa bir video olacak bu. Yani kırk kırk beş dakikaları bulacağını zannetmiyorum. Ee, bakalım yol bizi nereye götürecek diyerek şişe camla başlayalım. Şimdi şişe camda şu seviyeyi önemsiyorum arkadaşlar. Ee, şişe camda e, hacimli hisseler arasında e, pek fazla yol almayan, e, bir türlü gitmeyen hisselerden birisi aslında. E, bu ikinci çeyrek rallisinde, yani ikinci çeyrek doğru bir ifade değil de ikinci bir rally başlangıcında e, primlenmemiş hisseler bazında şişe camına dikkatli takip etmek gerekebilir. E, burada şu seviyeyi önemsiyordum, elli yirmiyi. E, aşağı kırdı. Kırdıktan sonra bu fake oldu ve hemen e, ikinci mumla yeniden içeri girdi ve tutunmaya çalıştı. Ama son gün yeniden aşağı kırdı. Pazartesi günü yine sert bir şekilde yukarı atamazsa eğer e, artık bu bölge bizde direnç olarak karşımıza çıkmaya başlayacak ve bizim için bir sıkıntı olacak açıkçası. Şişe camın hedefleri şu çizgi üzerinde gidiyor genellikle. Yani toparlanıyor, bu hedefe gidiyor, toparlanıyor, bu hedefe gidiyor, düşüyor, toparlanıyor, hedefe gidiyor şeklinde. Yani bir toparlamadan sonra muhtemelen bu sefer bir altmış T L bandını zorlama ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum şişe camda. O çizgi kırılınca ise önümüz açılacaktır. Çizgiye yaklaşınca ben yine Twitter'dan ve YouTube videolarından şişe camı ele alırım ve çizginin seviyesini sizlerle paylaşırım. Destek bakacak olursak diyelim ki düşüyoruz. Şu iki seviye kıymetli bir yükselen trend oluşturuyor. Bu da pazartesi günü tahmini olarak kırk yedi T L seviyelerine geliyor. Burası önemli. Onun haricinde şurada bir engulfing var ve burası aynı zamanda son dip seviyemiz. O yüzden burası da çok kıymetli. Kaldı ki burası daha önce direnç olarak da çalışmış flip bir bölge.
Bakın arkadaşlar. Güzel bir bölge. Ee, bunun seviyeleri de kırk sekiz elli iki, kırk altı yetmiş altı. Açıkçası önemli. Ee, kırk sekiz elli iki yazalım bunu, grafikte dursun. kırk altı yetmiş altı ee, önemli bir kutu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu kutu içerisinde e, fiyatın tutunması gerekiyor. Çünkü hem bu kutu hem de yükselen trend aşağı kırarsa düşüş gerçekten derinleşir. Ama ben Şişecam'ın buralarda tutunacağını düşünüyorum açıkçası. Endeksten yedi bin aşağısını görmezse endeks muhtemelen Şişecam da buralarda tutunur diye düşünüyorum. Yaklaşık bir yüzde onluk daha payı var sanırım. Yokmuş o kadar. yüzde altılık bir payı varmış. Gerçi doğru, kırk dokuz kırklara kadar düştük. Kafamda elli seviyesi var benim. O yüzden dostlar e, bu kutuyu dikkatli takip etmek gerekiyor. Şişe cam özelinde buralardan bir tepki bizim için önemli olacak dedikten sonra bir sonraki hissemize geçelim. Ee, yeniden bu direnç kısmına geldiğini dediğim gibi bilgilendireceğim. Çünkü şimdi burayı söylememin pek bir manası yok. Buraya gelene kadar bu seviye değişecektir. Bir sonraki hissemiz Bülbüloğlu. Ee, Bülbüloğlu'nu e, almıyorsunuz diye yazanlar olmuş. Haklısınız, doğru. Ee, buna uzun vade bakıyorum da ben biraz arkadaşlar. Bakış açım birazcık o yönde. Az çok biliyorsunuz siz de. Ee, ve uzun vadede gayet iyi primlendi. Çarpı üçü bulduk artık Bülbüloğlu'nda da. Ee, sadece mesela trend sürerken şunu söylüyorum ya, yeşil mumların hepsi bizimdir. Ee, hacimsiz kırmızı mumlarda da sıkıntı yok. Ee, ama hacimli kırmızı mumlarda durup bir düşünmemiz lazım diyorum. Bakın burada bir trend sürüyoruz ve karşımızda hacimli bir kırmızı mum yok. Bunların hepsi iğnesi bol, gövdesi küçük mumlar. Ee, o yüzden bunlarda bir sıkıntı yok. Bunlar düzeltme, kar satışı, düzeltme demek doğru olmaz da kar satışı, bir yataya bağlama, fiyatın dinlenme, indikatör bazlı bakarsak R S I soğutma gibi e, hareketleri. O yüzden bunlar normal olacaktır böyle hareketler. E, yeter ki e, fiyat güçlü mumlarla e, geriye dönüş işareti vermesin. Ve geride birçok F T R bırakıyor Bülbüloğlu. Bakın şuradaki mis gibi bir F T R, zaten fiyat buraya temas eder etmez yükselmiş. Çok temiz bir F T R. Burayı kırsa şurada da bir F T R var. Pardon, yanlış aldım. Şurada da bir F T R var. Yani e, açıkçası Bülbüloğlu'nda her şey çok kötü gitse bile seksen T L altının görülmesi zor gözüküyor. seksen T L bile yani kısada görülmeyebilir. Şu kutu tutabiliyor gibi gözüküyor şu an doksan doksan sekiz kutusu arkadaşlar, ama yine de e, fiyatı takip etmekte fayda var. Şu an her şey çok pozitif. En yakın desteğimiz de buradaki kutu. Tam bir seviyelerini çizeyim.
Şöyle seksen sekiz otuz beş doksan dokuz kutusu arkadaşlar. Önemli bir kutu. Bu kutuyu kaybetmediğimiz sürece bir problem yok. Zaten şu anda ileri gidecekmişiz gibi bir e, havamız var açıkçası çok net şekilde. Bülbüloğlu'nda bir problem gözükmüyor. Alfas, Alfas'taki sıkışmayı göstereyim bakın. Alfas'ta da bir fake oldu. Aslında birazcık e, yani bu ara bu hareketler oluyor. Çünkü endeks kötü olduğu için bu hafta bakın endeks çok kötüydü. Beklentimize paralel olarak endeks çok kötüydü ve endeksin çok kötü olması hisseleri baskıladı. E, çok iyi bir kırılım Gesan'da geldi enerjilerde. E, hemen tersine döndü. İşte patronun olaylarını biliyorsunuz. Anında tersine döndü. Diğer tarafta Alfas'ta güzel bir kırılım geldi. Bakın bu da çok güzel bir kırılımdı. Ee, bu da tersine döndü. Bu da fake oldu ve burada bir Railroad Trucks bıraktı arkadaşlar. Bu birazcık sıkıntı. Açıkçası iyi değil. Ee, pozitif tarafı destekte tutunması. Yani Cuma günü ne kadar kötü bir gündü ama ona rağmen Alfas şuradaki desteğini kaybetmedi. Ee, bir diğer pozitif nokta şurada çok kuvvetli bir destek olması. Yani yedi yüz T L altı kısa vadede Alfas için ee, birazcık zor gözüküyor. Olur da hacimli düşüşlerle yedi yüz T L altına gelirse fiyat şu bölgede mükemmel bir alım noktası olarak benim karşıma çıkar. Beklerim yani orayı. Ee, o da ayrı bir güzel nokta olur. Yeniden yukarı tarafın kırılması için pazartesi günü sekiz yüz on yedi üzerinde kapanış lazım. Aşağı kırılımlar için yedi yüz doksan dört altı kapanış lazım arkadaşlar. Ee, bu kutunun seviyesi ise bu yedi yüz yetmiş beş T L gibi, şu üç mumun kırmızının hepsinden almak lazım. Ee, şöyle yedi yüz seksen bir ile yedi yüz on arasında yüzde onluk bir kutu var burada. Ee, şurada üç mumlu bir bobinden söz edebiliriz. Bunların iğnelerini de almak lazım da o zaman iş iyice büyüyeceği için gövdeleri aldım sadece. Ee, Alfas'ta durumlar bu şekilde. Ee, öyle çok kötü bir durum şimdilik gözükmüyor açıkçası. Forte, Forte'yi sırf siz çok soruyorsunuz diye alıyorum. Çok çok sevdiğim bir hisse değil açıkçası. Neden? Hareketleri yüzünden tavan, tavan, tavandan tavana, tavandan tavana hareketleri açıkçası pek fazla sevmiyorum. Çok da bence grafikte konuşacak da bir şey yok bana sorarsanız. Yani uzun vade yatırımcısı, uzun vade yatırımcısınızdır bu hissede, e, temelini beğeniyorsunuzdur. Okey, ona hiçbir lafım yok zaten. Ama kısada, kısa vadede yani çok da söylenecek bir şey yok. Şuradaki kırılım ve retest çok iyi bir yükseliş. Bu gayet güzel bir hareket oldu. Ama onun haricinde kısada pek de bir durum olduğunu söyleyemem. Şu dört saatlikte güzel bir F T R fiyat e, yükseldiği zaman yeniden buraya döndüğünde destek olarak burayı kullanmak ister. yüz on üç nokta yedi bunun dibi. yüz on üç nokta yedinin altını fiyat çok görmek istemez ama bu hisse özelinde e, çok da öyle net yorumlar yapamıyoruz. Çünkü e, hareketleri pek normal hareketler değil. E, en fazla bu kadar yardımcı olabiliyorum bu hissede arkadaşlar. Benim sadece tavsiyem şu olur. E, çok çok yüklü bu hisselere girmeyin. E, tabii bunu kısacılar için söylüyorum. Ama uzunda e, temelde şirkete dair çok iyi bilgileriniz vardır. Ona bilemem. Siz bilirsiniz tabii ki onu. Ama kısa da bu kadar seri hareket yapan hisse üç gün arka arkaya taban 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 yapıp sizi içeride de bırakabilir. Ben bu riskleri almayan birisiyim açıkçası. Yani sürekli piyasanın içerisinde kalmayı seven birisiyim. Ee, o yüzden Forte benim çok e, en azından şimdilik içime sinen bir hisse değil. Şurada iyi takip ediyorduk bakın. Çünkü grafik oluşuyordu ama son dört beş gündür iyice artık bir e, seri hareketlere başladı. Kante Kante yavaş yavaş düşüyor. Ee, yani son on on iki mumunun büyük çoğunluğu kırmızı. Aşağıdaki destek noktalarına da yavaş yavaş temas edecek gibi. Şimdi bir tanesi on yedi T L'ydi bunun. Bakın şurada çizdik. Diğeri de on altı T L'ydi. on altı T L ana bir destek. Aslında on yedi T L daha kuvvetli bir destek de. Ee, çünkü geçmişte de çok çalışmış. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle on yedi sıfır dörttü burası. Bunu düzelteyim de mi? Ee, ama aşağıdaki de iki kere sağlam dip olarak çalışmış. Bir on altı T L, bir on yedi T L Kante'de önemli. Aşağısını açıkçası e, görmeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü aşağısı dipsiz bir kuyu arkadaşlar. Yani bakın şu an sıfır yedi yüz beşten de bir tepki almış aslında fiyat. Ama cılız bir tepki. yedi yüz seksen altı da on yedi yirmi dokuz seviyelerine falan denk geliyor. Ee, yani ben Kante'de açıkçası şöyle hareket ediyorum. Hani hocam böyle konuşuyorsun, ne diyorsun? Ben şöyle hareket ediyorum. Bekliyorum fiyat destek noktalarından birine gelir ve orada bir reversal yaparsa o zaman dahil olurum. Yoksa Kante'ye dahil olmak gibi bir zorunluluğum veya bakış açım yok benim. Ee, hisselere aşık olmamak lazım. Olabildiğince rasyonel davranmak lazım bence. O yüzden bekliyorum desteklere gelmesini, gidip direnci yirmi iki kırk dört kırılımını yaparsa da dahil olunabilir. Via Teknoloji geri geliyor. Şu yüz doksan altı nokta altıya bir retest yapacak mı? Çok merak ediyorum.
yüz doksan altı nokta altıya bir retest güzel olabilir. İyi bir bölge. Altında da yüz yetmiş T L var. İki tane çok iyi destek. Bakalım hangisine nasıl bir tepkisi olacak. M I A Teknoloji'nin bu seviyeleri takip ediyorum arkadaşlar. Yukarıda da söylediğimin e, aksine bir durum yok. iki yüz kırk üç ile iki yüz elli arasında bir böyle direnç bölgesi oluştu. Oranın da kırılması yukarı yönlü hareketin devamını getirebilir. yüz doksan altı nokta altı burada benim için kritik seviye. Anadolu Grup Holding. Ee, şimdi Anadolu Grup Holding'i önemsiyorum aslında. Sizin de sorduğunuz iyi olmuş. Ee, çünkü müthiş bir bilanço, müthiş bir e, rally hareketi ve e, iştiraklerinde de yine aynı şekilde, yani kendi şirketlerinde de yine aynı şekilde, işte Anadolu Efes, e, Coca-Cola da sanırım oradaydı. E, bunlar da gayet iyi hareketler yaptılar. Özellikle Anadolu Efes'le Akol'ü beraber takip ediyorum ki Anadolu Efes e, tarafında biraz hoşuma giden grafiği var ki beraber hareket ediyorlar zaten genelde. İkisi de yataya bağladılar şu an. E, yani bu zaten bir sonraki çeyrekte de bilançosunun çok çok iyi e, olacağı söylenen bir hisse. E, bunu da muhtemelen fiyatlayacaktır. E, bunu fiyatlamadan önce bir yataya bağlama hareketi de bence çok normaldir. Yani burada bir yataya bağlar. Belki on beş gün daha bağlar. Ama sonra gelir bir yerden kırılımını yapıp yoluna devam eder. Ee, ya da belki hemen devam eder. Bunu tam olarak bilemezsiniz. Ee, ama söylemek istediğim yataya bağlama hareketi e, anormal bir hareket değil. Benim e, bir sonraki yani Eylül-Ekim dönemine kadar pozitif baktığım e, şirketlerden birisi açıkçası Anadolu Efes'te, Akol'de. E, burada birazcık pozitifim. Hareketin devamı için bir iki yüz on sekiz T L kırılımı fena olmayabilir. Destekte öyle çok yakın bir desteğimiz yok açıkçası. M A iki yüz uzaklardadır. Aynen bayağı uzakta. Yani rally olduğu zaman M A iki yüzden kopuyoruz zaten birazcık. Şurada iyi bir çizgisi varmış. Bir de bunu uzatsak acaba bir şeyler denk gelir mi? Belki bir destek meslek çıkar mı? Yani belki çıkabilir. Burayı hızlı geçmiş. Direnç olarak şey yapmamış, görmemiş ama bir biz yine bakalım. Ne burası? yüz doksan bir T L civarı. Ee, yüz doksan bir T L civarı fiyatı tutacak ve bir ona bakmak lazım. Şu swing'den bir şey çizsek de sıfır beş seviyesi yüz yetmiş dokuz yüz seksen bandına falan geliyor. Yani burada bir tık daha güç kaybı olması anormal olmaz. Güç kaybı olabilir. Ama e, ben hızlı ve rahat bir toparlama olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Tabii benim fikrim ve yatırım tavsiyesi değil. Kararlar sizin arkadaşlar. Ee, Europen, Europen'de beklediğimiz bölgeyi geçti. Yani şurası zor bir bölgeydi arkadaşlar. Ki e, çok kez red yedik bu bölgeden. Bakın.
Şu reddimiz, şuradaki oyalanmamız ve sonunda burayı kırıp geçmemiz. Europen'de şuranın kırılımını yakalamıştık. Sonra şuralardan falan çıkmış. Şuralardan bir yerden öyle yüzde on civarıydı. Çok bir şey değildi. Ee, sonrasında şuranın kırılımını beklemeye başladım. O da nitekim geldi gibi e, Europen özelinde. Daha da garantici davranmak isterseniz eğer şurayı bekleyebilirsiniz. on sekiz seksen üç son zirve kırılımı. Ama şu an momentumlu on beş elli dört on altı kırk dokuz kutusunu koruduğu müddetçe bence devam etme potansiyeli var gibi gözüküyor Europen'in de. Ee, güzel gözüküyor şu an. Ee, onu söyleyebilirim rahatlıkla. Son zirve yani on sekiz seksen altı on sekiz seksen sekiz civarı geçirince de hızlanması muhtemel. Paseo Pasifik'in dönüşü kötü. Yukarıdaki mum biraz Railroad Trucks'a benziyor. Sağdaki mumun iğnesi biraz uzun olsa da e, Railroad Trucks'a benzeyen bir mum açıkçası. E, bu birazcık negatif olabilir. E, o yüzden yakın takip etmek lazım. Yani özellikle pazartesi günü e, şu anki seviyesinin altmış dokuz seksenin altında bir kapanış gelirse e, bu negatif bir durum olur Paseo için. Desteklerimizi söyleyeyim. Pazartesi için altmış beş T L civarı bizim en önemli desteğimiz artık. Yani ikisi de neredeyse aynı bölgeye denk geliyor. altmış beşin altındaki bir Paseo kırılımında e, fiyat ellili seviyelere doğru yanaşır gibi gözüküyor arkadaşlar. Pazartesi bu altmış dokuz sekseni takip edelim. E, fiyatın buralarda tutunması gerekiyor. Devam ediyorum. Bien yapı. Bien yapıda da inceden bir böyle durulma var. Normal, iyi yükseldi, sert yükseldi, güzel yükseldi. Ee, yani şuralarda insanları iyi bezdirmişlerdi bakın. Hareket etmedi yani burada günlerce ki burada ben de çok ufak bir karla çıkmıştım. Bien yapıdan sonra kırılım geldikten sonra test ve müthiş bir patlama hareketi geldi. Burada kutu önemli. Kutuyu kaybetmediğimiz sürece ki şurada da bakın arz talep yapıları var altmış dokuz yetmiş T L civarında da e, çok kaybedecekmişiz gibi görmüyorum açıkçası. Kutuyu kaybetmediğimiz sürece arkadaşlar bien yapı sürekli yeni zirveleri zorlayacaktır. Ee, burada önemli seviyemiz var bir tane. yetmiş iki elli beş, yetmiş iki elli beş üzerindeki bien yapı kırılımlarını bence biraz dikkatli takip etmek gerekebilir. Ataköy patates, Atakey, Ataköy nereden çıktı ya? Atakey patates. Ee, bu da aslında piyasaya fena girmeyen hisselerden birisiydi. Sert giren hisselerden birisiydi. Ee, insanların beklentisi olduğu hisselerden birisi. Şurada kapanış gelmedi. Bence burada kapanış biraz kıymetli olacak.
Bu yetmiş altı altmış civarına denk geliyor arkadaşlar. yetmiş altı altmışın üzerindeki kapanışlarda daha önceki zirvesi e, ve son kapanış yaptığı yerin üzerinde kapanış yapmış olacak. Bu önemli bir veri bizim için. E, sonrasında fiyatın daha sertleşmesini bekleriz. Aşağıda ise olası bir altmış beş seksen beş ziyareti güzel bir tepki bölgesi olabilir. Şu kutuda fena gözükmüyor. altmış beş seksen beş, altmış iki, altmış beş seviyesi Atakey'de durumlar bu şekilde. Tabii daha net konuşmak için biraz grafiğin olgunlaşması lazım açıkçası. Şu an grafik daha ee, şey az veri sunuyor bizler için. Pınar Süt. Şimdi Pınar Süt. Bakın şu kutunun güzelliğine bakar mısınız? Bunu o zamanlar çok takip ediyordum da ee, ve piyasadan emin olamadığımız bir dönemde açıkçası risk almadım ee, Pınar Süt'te. Ama muazzam çalıştı. Şimdi şurası arkadaşlar akümülasyon e, bölgesi gibi bir şey fiyatın. Tam olarak öyle söylenemez de. Yani fiyatın çok önemsediği bir kutu şu kutu. Fiyat bu kutunun üzerine atıp tutunmayı başarırsa eğer ve bu kutuda bir retest sergilerse sert yükselişler gösterebilir. Çünkü bu kutu aşılınca fiyat genelde sert yükselişler yapıyor. İşte şuradaki örnek çok iyi mesela. Daha önce gelip burada bir tutunduktan sonra şuradaki örnek de çok iyi bir örnek. Ee, ve düştükten sonra bir zaman geçmiş, aradan düşüşünü tamamlamış, düşen trendini tamamlamış, yeniden yükseliş yapısına geçmiş. Ee, şuralarda yani en azından kutu kırılınca müthiş bir ivme yakaladı. Çok temiz bir ivme yakaladı. Ee, güzel bir hareket yaptı. Şimdi şunu bir şey yapayım, sağa uzat kapatalım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var burada. Son zirve geçildi ama üstünde tutunamadı fiyat. Ve gerçekten burada biraz direnç yarattı. Ya burada bir bobin benzeri yapılar çok fazla var. Ya bizim burada yapmamız gereken şey sevgili Pınar Süt takipçileri seksen dört yirmi beş üzeri kapanış görmemiz lazım. seksen dört yirmi beş üzerinde kapanış göremediğimiz takdirde fiyat kendini aşağı doğru ittirmeye devam edecektir. Bakın şuradaki iğne gibi, şuradaki iğneler gibi. Ama üstünde kapattığı zaman e, yukarı gitme potansiyeli vardır. Yükselen trendini de güzel çalıştırıyor. Bakın kaç tane temas var. Tertemiz fiyat tutunuyor. Bunun altında yetmiş sekiz elli, yetmiş sekiz elli altı kapanışlarda stop noktası güzel gözüküyor. Ben beğendim açıkçası. Hoşuma da gitti. Fiyat da güçlü, kuvvetli. Enflasyon da var. E, gıdalar da iyi. E, Pınar Süt de fena durmuyor açıkçası. Gelelim Kimtex'e. Kimtex'te e, şöyle bir yapı var.
Şurada bir direnç oluşturdu bakın. Öyle destek oluşturdu. Direnç nereden çıktı? Şöyle bir destek oluşturdu. Burası tahmin ediyorum ki bakın. Şurada da bizim karşımıza çıkıyor. Görüyor musun? Direnç, destek. Bu yapılar çok çok önemli yapılar arkadaşlar. Grafiklerde bakın. Şimdi fiyat bunun altından kapattığı zaman stop. Onun haricinde devam. Bu kaça denk geliyor bakıyorum pazartesi günü yetmiş altı kırk. Şu an önemli, bu sürekli değişir bunun fiyatı yükselen trend olduğu için. yetmiş altı kırk altındaki kapanışlarda Kimtex'in stoplanması lazım. Buradan alacağı tepkilerle de zaten son zirve aşıldığı için burada e, yani sürekli bir yukarı gidiş hareketi görebiliriz. Yani seksen beş kırk beş falan yukarı kırılırsa daha da hızlı gidebilir hatta. Ama daha da önemli kısım burada yetmiş altı kırkın korunması önemli bir seviye. Birleşim mühendislikte de birazcık forte ayağı var aslında. Forte gibi yani tavan taban olaylarını çok yaptı son zamanlarda. Ee, ama iyi yükseliş, sert yükseliş. Bunun bilançosu da çok iyiydi sanırım. Şuraya gelse iyiydi. Gelmedi şu kutuya. Şimdi yoluna devam ediyor gibi. Açıkçası çok ekstra söyleyecek bir şey yok birleşim mühendislikte. Ee, fiyat yoluna devam ediyor. Ee, iki tane tavan arka arkaya. Önünde net bir direnç yok. Önü boş. Hani en fazla son zirve bakılabilir. Son zirvede otuz yedi T L. Ee, orası da geçince fiyat yoluna devam edecektir gibi gözüküyor. Geri gelirse ben buraları önemseyeceğim. yirmi beş yirmi, yirmi üç sıfır sekiz bence güzel bölge. Ama o kadar gelir mi? Çok da mümkün gözükmüyor şu an için. E, volatil bir hisse olduğu için belli de olmadı. İki gün üst üste taban yese neredeyse yaklaşmış oluyor. O yüzden e, bir gözümüzün de burada olması lazım. Ve Kayse, Kayse'de şuralarda gelen müthiş kırılım mükemmel bir kar fırsatı verdi. Hangi kırılım? Şu kırılım. Bakın. Çok çok güzel bir kırılım geldi burada dört saatlikte arkadaşlar. otuz bir T L'den kırk iki T L'ye tertemiz bir yükseliş yakalandı Kayseri'de. Ee, peki şimdi ne olacak? Şu an mesela trend sürme zamanı. Yani stopunuzu şu kırmızı mumun altına kadar yükseltebilirsiniz. Mesela ben buradan alıyorum. Stopumu buraya koyuyorum. Fiyat şu yükseliş yapıyor. Yeşil mumlarda trend sürüyorum. Fiyat şu yükselişin altına, şu yükseliş yapıyor. Yeni bir arz talep yapısı oluşturuyorsa burada onun altına stopumu yükseltiyorum. E, kısa vadeciler için güzel bir tekniktir bu stop yükselterek fiyatı takip etme tekniği. E, o yüzden Kayseri Şeker Fabrikası'nda aynı durum devam ediyor. E, bu da yine bir gıda sonuçta. Gıdalarda da bir hareketlilik var. E, trend sürdüğü sürece bence olabildiğince tutunmak gerekiyor böyle hisselere diye düşünüyorum sevgili dostlar. Benden bu kadar. on beş tane hisse baktık. Ee, Bu gece belki ama yarın büyük ihtimalle Twitter'da da bir istek hisse analiz, grafik zincir, benim beğendiğim hisseleri de bir eklerim araya. Bir zincir yaparız. Güzel bir e, hafta sonu çalışmasını tamamlamış oluruz diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Motivasyonu toparlayın. Haftaya iyi girelim. Hafta iyi geçsin. Ee, yarın Twitter'da görüşmek dileğiyle diyeyim o zaman. Hoşça kalın.